Kayyumiyete efendim, en geniş, azam bir tecelli, başını kaldır, semavattaki, bu engin semavattaki yıldızlara, galaksilere bak. İlim dünyası öyle bir teşbih kullanıyor. Dünyada ne kadar çöller var? Çöllerde ne kadar kum tanesi var? Belki o kum tanesinin en az 2 katı kadar kainatta yıldız var, galaksi var. Bakın yani. Nohut değil ya. Yıldızlar. Milyarlarca, trilyonlarca yıldızlar. Kainatta bir kanun var. Her şeyin devamı o şeyin zatından daha kıymetdardır, daha önemlidir. Mesela bir fabrikayı kurarsınız. Bir cihette kolay. Ama o fabrikayı kar motifi içerisinde kıyamete kadar devam ettirmek fevkalade zordur. Bakın kainatın kuruluşundan bugüne kadar milyarlarca yıldız değil, galaksi. Bak, düşmüyor, dağılmıyor, parçalanmıyor. Birbirine çarpmıyor. Bak muallakta. Direksiz duruyor ya. Allah Allah. Sünnetullah kanunlarına göre dengeyi bozacak çok şartlar var. Bir kere cirimleri farklı. Değil mi? Eline 2 tane karpuz alırsın, dengeleyebilirsin. Ama elinde, sol elinde bir leblebi var. Sağ elinde 10 kiloluk bir karpuz var. Bunu dengele. Şu elinde bir karpuz var. Bu elinde İstanbul kadar bir mekan var. Hadi dengele. Şimdi cürüm noktasından bakınca Allah Allah. İrili ufaklı. Mesela Allah dünyayı yaratmış. Kudretin ve azametini gösteriyor mu? Ama güneşi de yaratmış. Güneş dünyadan 1.300.000 defa büyük. Semavatın enginliği içerisinde güneş ne? Ziyadar diyor bir kabarcık, bir mum kadar. Şimdi farklı cirimde olan semavattaki bu kandilleri dengelemek. Suratları farklı, yörüngeleri farklı. Yok ya, işte. Bir arabayı, dünyanın en güzel arabasını al, İstanbul'dan Van'a kadar git. Bakıyorsun rot balansı ayarı bozuldu ya. Kainatın kuruluşundan beri dökmeden, çarptırmadan ya bütün yıldızları, galaksileri ayakta tutan Allah'ın kudretinin azametine bak. İşte kayyum-u hakiki kimdir? Allah'tır ya.
Kainatın kuruluşundan beri Allah'ın kudretinin azametini, rububiyetinin kemal derecesi tecellisini kayyumiyet hakikati semavatta görünüyor. Bak. Ta nihayetsiz küçükler, zerreler alemi, nihayetsiz büyükler, yıldızlar alemi. Zerrelerden ta yıldızlara kadar her şey, her an Allah'ın kabza-i rububiyetinde, kabza-i kahrındadır. Kayyum-i ezeli Allah'ın tedbiriyle kainat ahenk içerisinde varlığının devam ve kemaline koşuyor. Bu vahidiyet ve celal noktasından kayyumiyetin tecellisi. Bir de kayyumiyetin ehadiyet ve cemal noktasında tecellisi var. Yani hakikat noktasında kainatın kayyum değeri kimdir? İnsandır, insan. Ya. Bak. İnsanı çek. Her şey biter. Evet, oku şimdi.
Kainatta tecelli eden kayyumiyetin cilvesi, vahidiyet ve celal noktasında olduğu gibi kainatın merkezi ve medarı ve zişur meyvesi olan insanda dahi kayyumiyetin cilvesi, ehadiyet ve cemal noktasında tezahürü var. Yani nasıl ki kainat sırrı kayyumiyetle kaimdir, öyle de ismi kayyumun mazharı ekmeli olan insan ile
Ya, mazhar-ı ekmeli değil mi? İsmi kayyumun en ekmel mazharı kim? İnsan. Tabi bunun çok cihet ve cephesi var da. Değil mi? İnsan deyince kemal manada insan kim? Zat-ı Muhammediye. Bak, kainatın kayyum değeri kim? Zat-ı Muhammediye. Eğer sen olmasaydın ben bu alemleri yaratmazdım. Levlake, levlake, levlek sırrına Peygamberimiz mazhar ya. Eğer sen olmasaydın ben bu alemleri yaratmazdım. Demek Zat-ı Muhammediye kainatın kayyum değeri. Onun hatırına, onun şerefine biz ne yapmışız? Varlık alemine çıkmışız. Hamdenlillah. Evet.
bir cihette kainat kıyam bulur. Yani kainatın ekser hikmetleri, maslahatları, gayeleri insana baktığı için
Yani şimdi burada durun bakalım. Şimdi kainattaki ekser hikmetler, gayeler, faydalar, semereler, neticeler kime bakıyor?
insana bakıyor.
İnsana bakıyor ya.
Ya. Hakim isminin tecellisiyle bak. Kainatın kayyum değerine insan. Değil mi? Şimdi okullar açıldı ya, değil mi? Şimdi evlerde adam zengin, varlık ve devleti varsa bakıyorsun şeyinin evinin bir tarafını ne yapıyor? Bu çocuk odası. Değil mi? Çocuk odasına gir. Çocuğun neyi var? İşte kalemi var, silgisi var, çantası var. Başka? Efendim, perdesi var, masası var. Şusu var, busu var. O odanın tanzim ve teşkili tam kime göre tertip edilmiş? Çocuğa göre. İşte evli olanlar, çocuğu olanlar bunu bilir. Şimdi de şu anda o iklime girdik ya, okullar açıldı ya, bakın. Çocuk odası. Bitti. O odadaki her şeyin tanziminde esas nedir? O çocuğun ihtiyaçlarıdır. O çocuğun ihtiyaçlarına cevaptır. Baba silgi lazım, baba kalem lazım, baba çanta lazım. Baba lazım, lazım, lazım. Şimdi çocuk odasını çıkart, dünyayı koy. Dünyada her şeyin noktayı mihrakesi insan. Yani yerler ve gökler, içindeki bütün mevcudat bir manada insana göre kesilmiş, insana göre biçilmiş. Tertipte, tanzimde, teşkilde, rahmette, inayette, rızık ve ihsanatta noktayı temerküz kim? İnsan. Şimdi şöyle hayalen ve eline bir miknatıs al. Değil mi? Mesela İstanbul'dan insanların miknatısını tut çek. İnsan yok. Bakın, insan varsa her şey var. Ticaret var, eğitim var, öğretim var, alışveriş var, zevk var, eğlence var, ibadet var, taat var, say. İnsan yoksa hiçbir şey yok. Demek kainatın kıvamı, devamı, lezzeti ve bekasının kayyum değeri kimdir? İnsandır insan. Peki insanın kayyum değeri nedir? Soru. İnsanın kayyum değeri imandır. İmanın kayyum değeri nedir? İbadettir, ihlastır, Allah'a itaat ve inkiyattır. Bak, kainatın kayyum değeri insan, insanın kayyum değeri iman. İman giderse işte kıyamet kopar. Eğer kainattan Nur-u Muhammed'inin, değil mi? Ya, Hakikat-ı Muhammediye'nin nuru çekilirse küre arz divane olur, kafasını bir seyyareye vurur, kıyamet kopar.
Şimdi bütün hikmetler, bakın bütün inayetler, bütün rızıklar, bütün maslahatlar, bütün gayelerin tanzim ve tertibinde Allah insanı esas yapmış. Demek insanın hakikat noktasında kainatın fevkinde bir önem katsayısı var. Önemi var. Bu insanın da kayyum değeri nedir? Allah'a imandır. İman gitti mi? İşte bu sırra mebni Peygamberimiz buyuruyor. Kıyamet kafirlerin başına kopar. Başında patlar. Evet.
Yani kainatın ekser hikmetleri, maslahatları, gayeleri insana baktığı için,
Şimdi burada murakabe etmek lazım. Yani kainat bir tarafa, insan bir tarafa bak. İnsanı çek, kıyamet koptu. Peki burada insanın görevi ne? Kainatın fevkinde ağırlığı olan, değil mi? Ya bak. Camiyet sırrıyla Allah'ın halili, habibi, dostu olan insanın dünyada görevi ne? Neye geldik dünyaya? Herkesin kendini sorgulaması lazım yani. Yemek içmek için mi? Kainatı kirletmek için mi? Eğer iman olmazsa, eğer Allah'a itaat olmazsa, eğer Allah'a kulluk manası zuhur ve tecelli etmezse insan ne olur? Pislik makinesi olur. Fışkı arabası olur, yer ve töker. Kainatı kirletir. Allah kainatın kayyum değeri olan insanı muallakta boşta bırakır mı? Hiç işi yok. Yesin, içsin, yatsın, kalksın. Oldu mu? Yemek, içmek, yatmak kimin görevi? Hayvanların. Hayvanın özelliği bu. Hayvan. Liselilerle bir program yapıyorduk. Baktım matematik üzerine çalışıyorlar. Efendim, geçtim tahtanın başına. Eşit çizgisini yazdım. Bak, ha. Dedim 5 dakika beni dinleyiniz. Ha. Siz matematik mi öğreniyorsunuz? Dedim şimdi size bir şey yapacağım. Yazdım. 5 eşittir 2. Doğru mu? Hocam yanlış. Tamam. Yanlışımı gösterdiniz. Allah razı olsun. Ben şimdi yanlışımı düzeltiyorum. 5 cebirde büyüktür 2. Doğru mu? Hocam doğru. Peki dedim. Şimdi Bir formül daha yazacağım. İnsan, çok affedersiniz, eşittir öküz. Doğru mu? Hocam yanlış. Düzeltiyorum. Hadi. İnsan büyüktür öküz. Öküzü harfli ifadelerle açıyorum. Aç parantez. İnsan büyüktür öküz. Öküzü aç. Yer artı içer, artı çiftleşir, artı ölür. Hayvanın özelliği bu değil mi? Yemek, içmek, çiftleşmek, ölmek. Kapat. Gel bu tarafa. İnsan da sadece yese, içse, çiftleşse, ölse ne olur? Baktım birisi dedi, hocam işte öyle olur. Bak dedim ben demedim. <laughs> Siz dediniz. Bir padişahın bir atı varmış. Atını çok seviyormuş. Seyisi çağırmış, demiş ki bu atı muhafaza edeceksin. Bunun ölüm haberini getirirsen senin kelleni uçururum. Aradan yıllar geçmiş. Seyis ahıra girmiş, bakmış hayvan ölmüş. Şimdi nefesi kesilmiş. Krala, padişaha ne diyecek? Biraz düşünmüş, düşünmüş. Ondan sonra padişahın huzuruna geçmiş. Demiş, sultanım senin bana emanet ettiğin o at var ya, evet. Gözünü kapatmış ama hiç açmıyor. Önüne ot koyuyorum, hiç yemiyorum. Yemiyor. Dürtüyorum, <laughs> dürtüyorum, hiç ayağa kalkmıyor. Deyince padişah demiş, yahu desene öldü. Bak demiş sultanım ben demedim, sen dedin. Bak ya bak sen dedin ya. Ya bak insanı hayvandan ayıran özellik iman, İslamiyet. Allah'a itaat ve inkiyat. Kainatın kayyum değeri insan, insanın kayyum değeri iman, ibadet ve taat. Evet.
Güya insandaki cilve-i kayyumiyet kainata bir direktir. Evet, Zat-ı Hayy-ı Kayyum bu kainatta insanı irade etmiş ve kainatı onun için yaratmış denilebilir.
Bak şimdi yani insan kainatta müntehaptır. Seçilmiş. Özel olarak yaratılmış bak. Biz özeliz yani. Özelliğimiz her şeyden belli. Bak hayvanların birçoğu siyah beyaz görüyor. Derinlik yok. Renkli sinemaskop görme yok. Görmenin en güzeli insanda. Hayvan bak tiken yiyor. Bir de sen sofrana bak ya. Hani samanı al ağzında evir çevir, ne tadı var ne tuzu var. Bak insanın sofrasına ya. Allah Allah. Bir de Antepli ol. Sofraya tanzim et gör. Allah Allah.
Soframızdan belli. Hayvanlarda konuşma yok. Anlama yok. Kavrama yok. Lisan yok. Beyan yok. Edebiyat yok. Temyiz yok. Tefrik yok. Tahlil yok. Anlama yok. Kavrama yok. Duygu ve hislerini ifade etme istidat ve kabiliyeti yok. İşte hayvan da, hayvan. Hayvana bak, bir de insana bak. Demek kainatta matlup insan bak. Mahbub insan. Demek insan Allah'ın dostu, halili, Habibi ya olacak keyfiyette yaratılmış. İşte insanı hayvandan ayıran özellik düşüncesidir. Bir kendine bak ya. Sen kimsin? Sana yüklenen görevin ciddiyetine bak. Boş olur mu? Hadi. Dünyanın en güzel arabasını aldın. Boş. Buradan İstanbul'dan ta Van'a kadar araba boş. Hiç yük götürmüyor. Dünyanın en mükemmel gemisini aldın. Efendim, milyonlarca ton götürecek, uluslararası ticaret yapacak gemi boş. Buradan Japonya'ya kadar boş gidiyor, boş geliyor. Oldu mu? Dünyanın en mükemmel bahçeler senin için tanzim edilmiş. Öyleyse senin bu kainatın fevkinde bir gayen, bir idealin, bir hedefin olması lazım yani. Mahiyetini unutan insan gaflet içerisinde, delalet ve sapıklık içerisinde hem dünyasını yakar, hem ebedi hayatını ebediyen kaybeder. Evet. İnsan kainatın kayyum değeri. Bak, evet. Bak.
Çünkü insan camiyet-i tamme ile bütün esma-i ilahiyi anlar, zevk eder.
Bakın şu cümleye bakın. Bak insan Cenab-ı Hakk'ın cami isminin tecellisine makes ve ayna. Değil mi? Bak, insanda camiye sırrı var ya. Bak, bir insanın Nuh Aleyhisselam kadar ömrü olsa, değil mi? Bir talebeyi düşün. Çalışkan, zeki, faal. Değil mi? Dünyanın bütün fakültelerini bitirebilir mi? 1000 sene ömrü olsa hepsini bitirir. Bütün ilimlerin anahtarına sahip çıkabilir mi?
Çıkar.
Yani insanın matematik tabiriyle koordinatları ne yapıyor? Sonsuza açılıyor ya. İnsan beka için, ebedi için yaratılmış. Böyle keyfiyette.
Kainatın sırlarını, esrarlarını anlayacak, kavrayacak, değil mi? Talim ve tedris edecek camiyet kimde var? İnsanda var ya. Evet. Evet. Oku orayı bir daha.
Çünkü insan camiyeti tamme ile bütün esma-i ilahi anlar, zevk eder.
Bak bütün esmayı. Şimdi burada insan deyince kemal manada insan kim? Zat-ı Muhammedi. İşte Peygamberimiz İsmi Azam'ın hamili ve hem de 1001 esmanın, her bir esmanın yani nihayet kemalde tecellisine makes aynı olmuş. Camiye sırrı. İşte Resulullah. Evet.
Hususan rızıktaki zevk cihetiyle pek çok Esma-i Hüsna'yı anlar. Halbuki melaikeler onları o zevk ile bilemezler.
Bak şimdi burada insanın meleklere rüçhaniyeti, üstünlüğü ortaya çıktı. Ehl-i sünnet akaidine göre bakın, beşerin peygamberi meleklerin peygamberinden büyüktür. Bir kavle göre o dört melek nedir? Meleklerin peygamberidir. Bak. İnsanların alimi meleklerin aliminden büyüktür. İnsanların amisi meleklerin amisinden büyüktür. Bak. Bak. İşte Kab-ı Kaviseyn, işte Sıddat-ı Muntaha, işte Cebrail Aleyhisselam, işte Resulullah. Ve cami sırrıyla birçok esma meleklerde tecelli etmiyor. Melekler abd-ı mükerremdir, masumdur, nurdan yaratılmıştır. Ama meleklerde bakın yemezler. Melek yemez ve içmez. Cennette değil mi? Cennetin en büyük zevkleri nedir? Cismani zevklerdir bak. Cennette sofralar var mı? Var. Her çeşit sofra. Hayal ettiğin her şey cennette anında sana önüne açılacak. Bak. Bak. Yemek zevki, damak zevki, telezzüz zevki. Bak. Meleklerde yemek yok, içmek yok. Meleklerde evlenmek de yok. Meleklerde evladını sevmek, bağrına basmak da yok. Bak, camiyet noktasında insan melekleri ne yapıyor? Geçiyor. İşte Cebrail'i, Resulullah'ın Cebrail'i geçmesi gibi. Bak. Meleklere verilmeyen istidat ve kabiliyetler insana verilmiş. Tamam, abd-ı mükerrem. Çok hakikaten. Kur'an'da bir ayet var. İnsanın çok hoşuna gidiyor. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, melekler, enteresan bu ayet, Allah'ı zikretmekten yorulmazlar. Usanmazlar ya.
Allah Allah. Yani burada insanlara bakan da bir cephe var değil mi? İşari manada. Ya sen ibadet için, sen marifet için yaratılmışsın. Böyle 2 dakikada namazı kılıp da selam verip oraya buraya kaçmak değil ya. Huzur ciddiyeti. Allah'a kulluktaki sebat. Nereden kaçıyorsun ya? 2 dakikada namaz olur mu? Peygamberimiz değil mi? Tavuğun, horozun darıyı topladığı gibi namaz kılmayın. Tık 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 tık, tık tık tık. Sübhane'yi okumadan adam bakıyorsun, secdeye gitti. Bir gün Erzurum'daydık. Allah rahmet eylesin. 40. Hoca orada. Birisi geldi namaz kıldı. Genç birisi. Arkasında 2-3 kişi de namaz kılıyorlar. <laughs> Biz namazı kıldık, bitirdik. Akşam namazını tesbihat yapıyoruz. Onlar da geldi namaz kıldılar. Namaz kıldı neyse. Namazdan sonra hocam dedi ki Allah rahmet eylesin makamını diyor. Evladım dedi, senin okuduğun Fatiha Kur'an'da yok. Kırarak, tökerek Fatiha'yı okudu ya. Melekler abd-ı mükerrem, tamam. Ama meleklerde nefis yok. İnsan nefis taşıdığı için nefsinden dolayı, teklife medar olduğundan dolayı teklifin şartını yerine getirdiği zaman makamı meleklerin üstüne çıkıyor ya. Evet. Bu keyfiyette insan yaratılmış ya. Evet.
İşte insanın bu ehemmiyetli camiyetidir ki, Zat-ı Hayyu Kayyum insana bütün esmasını ihsas etmek ve bütün enva ihsanatını tattırmak için öyle iştihalı bir meydan vermiş ki,
Bakın şimdi bu cümlede de insanın görev ve sorumluluğunun altını çiziyor. Çok önemli bir cümle. Oku.
Zat-ı Hayyu Kayyum insana bütün esmasını ihsas etmek.
Ha bu bak. Allah şu kainatta yarattığı nimetlerle, ikram ve sofralarla bütün esmasını sana ihsas ettiriyor. Bak. Çünkü sen mütefekkirsin. Senin aklın var, iraden var. Düşün bakalım ya. Şu yontulmamış kaba kereste. Bu elmayı alıyorsun, kirazı alıyorsun, vişneyi alıyorsun. Düşünsene. Rezzak kim? Mükrim kim? Muhsin kim? Alim kim? Kadir kim? Kayyum kim? Hakim kim? Müzeyyin kim? Mücemmil kim? Mükemmel kim? Bak, 1001 esmayı okuyacak dirayet ve liyakat. Ya 1001 tane kapı var. Mimarlıktan girdin, Cenab-ı Allah'ın Allah bakın rızkıyla, yarattığı mahlukat ve masnuatıyla 1001 esmasını sana ihsas ettiriyor. Oku.
Anla. Esmadaki payını büyüt. Devam et.
Ve bütün enva ihsanatını tattırmak için
Ha, ve bir de Allah bütün ihsan nev'ilerini sana tattırtıyor ya. Şimdi burada iki nokta var. Cenab-ı Hak sanatıyla kendini tanıttırıyor. Maruf isminin tecellisi. Allah'ı biz neyle tanıyoruz? İki kitap. Biri kainat, biri Kur'an. Kainat, Maruf isminin tecellisi. Allah'ın yarattığı her şey sanatı ilahiyedir. Her şey kudretin mucizesidir, hikmetin harikasıdır. Hangi şeye dikkat ve ibretle bakarsan, onun arkasında Allah'ın sanatını, rahmet ve inayetini okuyabilirsin. Maruf ismi. Bir de Allah rahmetiyle, nimet ve ikramıyla da kendini sevdiriyor. Allah'ın Vedud ismi ya. Ya şu sofralara bakın ya. Allah Allah. Ya. Bak ya, hayvan tiken yiyor ya. Pislik içinde yaşayan hayvanlar var ya. Şu sofraya bak. Şu ikrama, şu iltifata bak bak. İşte şu ikram, şu iltifat insanın itibarını gösteriyor ya. İşte sofra insan için tanzim edilmiş. Kainattaki ziyafet insan için ne olmuş? Tertip edilmiş. Ve bu ziyafet cennette ebediyet boyutu içerisinde halidina fiha ebediyen devam edecek ya. Bak. Hayvanların ahirette nasibi yok. Belki hayvanlar Cenab-ı Hakk'ın rahmet ve güzelliklerini temaşa edecekler. Ama cennetin külli nimetlerinin mazhariyetinin merkezinde kim var? İnsan var ya, insan. Bak, bak. Demek Allah sonsuz rahmet hazineleriyle de kendini sevdiriyor. Ya. Maruf ismiyle kainata bak. İşte kainat Allah'ı ne yapıyor? Varlığını gösteriyor. İşte Kur'an Allah'ın marziyatını gösteriyor. Allah'ın rızası ne? İşte Kur'an, işte sünnet, işte Peygamberimizin uygulaması. Allah nihayetsiz sofralarıyla sonsuz kerem ve ihsanını, inam ve sehavetinin, cömertliğinin büyüklüğünü fiilen dünyaya ne yapmış? Sergilemiş. Evet. Bu da neye yine insanın kayyum değer olduğunu ya. Yani sofra insana açılmış. Diğer hayvanların, mahlukatın sofrası işte. Füruat ve teferruattır yani. Evet. Sanki.
ve bütün enva ihsanatını tattırmak için öyle iştihalı bir mide vermiş ki o midenin geniş sofrasını hadsiz enva mat'umatıyla